Şöyle. Yine Yusuf'un eşekliği.
Atıyor beni sunucudan.
Nasıl atıyor lan?
Aa tamam. Ben yanlış şey tıklıyormuşum. Şimdi sizin karşınıza çok güzel bir şekilde çıkacağım.
Bunu ayarlayayım da. Heh, tamam şöyle. Biraz da şöyle arkadaşlar, orada görünmüyor. Bunu şuraya alsam böyleyim arkadaşlar. Biraz daha şunu şöyle büyütsem tamam. Ya çok mu büyük oldu ya?
Aa, çok büyük oldu.
Bir dakika. Şunu şuraya alalım. Bir dakika dur.
O evin içinde başlamışım.
Kimin evi lan?
Böyle bir yer. Neyse boş ver.
Ee, bir dakika.
Ana.
Ha şurası. Lan oğlum dur. Ha neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes.
Ben Yusuf. Ha, Havuzcu Yusuf.
Neyse. Bugün yeni bir Minecraft serisi, yeni bir bölüm. Niye? Bu arada yasa var ha.
Yasa mı var?
Evet, eğer yapmazsan, yani yasadakileri yapamıyorsan kölem oluyorsun.
Aa.
Haberin olsun. Ee, ha. Nasıl ben bu kamerayı böyle atabiliyorum? Eskiden niye atmıyorum? Bunlar var değil mi? Eskiden elim şu kameraya değiyordu. O yüzden kamera atamıyordum. Şimdi şu PlayStation kumandasını aldık. Ee, bağlıyorum, o yüzden kamerayı atabiliyorum. Neyse. Bir seriye başladık arkadaşlar. Özür dilerim. Bu eşyaları da hileyle almadım. Ben size söylüyorum.
Evet evet. Hileyle almadım.
Özür dilerim ama yeni bir seri için başlamak istiyordum. Başlayamıyordum. Bir gün ben bir birden e, şey yaptım. Nasıl derler ona? Bir dakika, şu kapımın önü neyse. E, bu bölüme girdim, yaptım, kuruldum. Unuttum. Videoyu unuttum. Bayağı bir de geliştim. Ama unuttum. Yusuf neredesin?
A, o, ormanlıktayım.
Tamam. Ee, yasa falan var. Ben demir sette değilim arkadaşlar. Altın setim. O da böyle iki tane. O da portal kalıntısından bulmuştum. Elmas kılıcım var. Büyülü servet, tamir, bir de kırılmazlık ve verimlilik dört geldi arkadaşlar. Orası gizli sandığımda. Baya, ve bayağı bir eşyam var.
A, abi mod ne? Normal mi? Zor mu? Çok kolay mı?
Bilmiyorum, bir dakika bakayım. Çok kolaysa normali alacağım çünkü.
Evet ya, normal al daha güzel.
Evet, çok kolaydaymış arkadaşlar. Neyse.
Ne yaptın? Normale mi aldın?
Normal. Ee, arkadaşlar bu arada Minecraft bayağı bir gelişti. Yani ee, nasıl söylerler, bayağı bir yani oldu.
Arkadaşlar şöyle yol yapıyorum. Benim gelişimlerimi size söyleyeyim. Madene falan indim. Yusuf telefonunun sesini kısalt ne olur. Kafam ağrıyor. Ee, maden madene indik, geliştik. Geldik burada böyle bu evimi yaptım arkadaşlar. Ondan sonra şu tar
Aga ben direkt acıktım.
burayı düzelttim arkadaşlar, düzleştirdim. Çok güzel çıktı burası. Lan kapan. PlayStation kumandası anlamadım ne oldu. Burayı güzel bir şekilde yaptım arkadaşlar. Ama çok güzel arkadaşlar. Şuraya bir tane ekeceğim. Burayı da bir tane ekmem lazım.
Tamam. Yeterince odun oldu. Abi benim yanına ışınlama olur.
Niye kendin gelmiyorsun?
Yolu kaybettim. Ya da ış ışınlama.
Arkadaşlar koordinatı sana söylüyorum. elli ikiye yirmi beş.
elli iki yirmi beş. Oo, ben ve elli ikiye yetmişteyim ya, bakayım. Merhaba, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Şu Yusuf şöyle. Hadi bir.
Tamam, gitti.
Ha bu, bu köylüyü unutmadım. Buradan zümrüt kaynağı olacak. Bir köylü getirebildim.
Işınlasana be lan. Işınlasana.
Bir köylü getirebildim Yusuf.
Yemin et.
Vallahi bir köylü getir.
Yemin ederim. Bak ışınlasana.
Ne yapayım oğlum, bir köylü zar zor getirdim. İkinci köylüyü de getireceğim inşallah.
Allah çok acım, bana yemek ver. Oyuncuk.
Lan öldürme hayvanları.
Yemek istiyorum.
Gel ben sana iki tane koy. Gel.
İstemezsen bana ne verirsin şimdi?
Neyse. Lan.
Ben sana hiç mi vermiyorum?
Lan. Lan şeyim kırıldı arkadaşlar. Baltam kırıldı ya.
Oo, burada maden varmış, tam da istediğim maden.
Şöyle gidelim, yeni balta yapalım kendimize arkadaşlar.
Aa, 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 oh, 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 çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Şimdilikçe şunu yapalım arkadaşlar. Şunları...
Hadi öldürelim seni. İnşallah üzerindekiler çıkar. Hadi ölsene lan.
Ne, ne oldu?
Ölsene. Yamuk dümük. Ölmüyor ki lan.
Şuradan onu çıkartırsak on bir on bir.
Hadi.
Şuradan şunu da... Bunlar burada iki pişsinler.
Ya.
Zonzonun en zengini benim arkadaşlar.
Evet ya.
Her zamanki gibi.
Bizi çağırmıyor, gitmiş bizden habersiz şey yapıyor.
Arkadaşlar. Neyse. Kurduk artık.
Ne diyor?
Aa, Mehmet Alper'le Abdurrahman Aslan kesinlikle gelecek. O ikisinden biri kesinlikle burada olacak ve bu sunucuda gelişecekler. Yani. Onlarla buluştuğumuz vakit kamera açma, kamerayı açma ihtimalim yok. Ben evimde kumandamı kullanıyorum. Oraya gittiğimde kumandamı götürecek diye bir ihtimal yok. Neyse ya.
Şöyle şunları kıralım arkadaşlar. Çok güzel ya.
Çok mu?
Ha?
Ben direkt taş çağına geçtim. Tahta çağına.
Bu arada ben demir çağına bir türlü geçemedim. Dün bayağı bir demir kastım.
Değil mi?
Eyvallah dün. Arkadaşlar köyümüz küçük olabilir. Daha köy bile değil. Köy bile değil köyümüz, ee, ilk yerleşim yerimiz. Daha bir yani yerleşim yeri, bir
Kasaba.
kasaba. Yok, kasaba köyden de büyük abi.
Hayır hayır.
Kasaba köyden de büyük. Yani hiçbir şey değil abi. Bir üç ev daha gelirse falan
Yaşam alanı gibi bir yer. Hani şöyle tatile gidersiniz ya bol evler.
gidersiniz ya, çadır falan kurursunuz.
Evet, onlar gibi bir yer.
Bir üç ev falan gelirse arkadaşlar köy olur. Üç ev daha. Bir şey değil ya. Köy olacak burası. Köy değil. Şehir bile olur abi.
Evet. Eskisinde nasıl bir nasıl bir şehir vardı?
Arkadaşlar evet. Eskisi
Eskisinde ben yoktum.
vardı. Ama arkadaşlar o gel Yusuf geldiğinde videomuzu çekemiyorduk.
Evet, unutmuştum.
Video çekemiyorduk. Yani çekmiyorduk aslında bile bile. Bir gelişelim falan, sizin karşınıza çıkalım. Birden herkes güncel
Yahu Netherite set oldum, bana diyor ki gelişmiyorduk.
gelişmek istiyorduk.
Ay girer girmez Netherite set verdi bana.
Lan! Lan bu ne lan? To bu
Ay bana ver zırhını.
niye oğlum? Al.
Ay zırhını ver ne olur ne olur ne olur ne olur. Ne olur.
Al.
Bir tane daha var mı?
Yok, bir tane düştü.
Yemin et.
Lan oğlum sana yalan borcum var. Bu arada arkadaşlar buradan kuyu var. Tek su kaynağı bende. Çünkü bakın şurada su kaynağı kalmadı. Sadece şurada ve şurada var. Yani bu kuyudan almak için ne diyor burada bakalım ne yazıyor. Su kuyusu bir odun. Bir odun verdim mi bir kova su alabiliyorsun.
E demirler yok. Ay. Kova. Kova nerede?
Sene sana sene diyorum arkadaşlar. Sana bir tane kova vereceğim. Arkadaşlar bir dakika şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Yusuf da iki dakikalığına gitti. Birinci bölümde Yusuf'u biraz gördünüz. Sonsuza kadar göremediniz. Ama ikinci bölümde ikinci bölümün komplesinde göreceksiniz. Söz. Ee, neyse. Ben bot yapayım bir tane, bir daha pantolon yapayım. Tamam. Benim setim bitti arkadaşlar.
Ee, şunu şöyle bıraktım. Var ya çok eşya var gereksiz üstünde ya. Ee, şunu bırak. Neye bıraktım oğlum ben? Şu kalsın, şu kalsın, şunları bırak. Şimdi bunlarla satım işlem, alım işlem falan. Şunu da bırak, tamam. Bu kadar eşya yeter üstünde. Lan. Şunları giyelim. Tamam. Ee, neredesin köylü? Açın lan kapı. Yok. Lan. Gel lan. Uyu uyu uyu. Köylü gidecek abi. Köylü gidecek. Var ya bu riski hiç alamam arkadaşlar. Çünkü bu köylümüz giderse bayağı bir zor olacak benim için. Neyse şimdi zümrüt kazanmaya hazır mıyız? Size soruyorum arkadaşlar. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? Hazırız. İlk zümrüt alım, ilk zümrüt alım ve sipariş, yani ilk satım, ilk eşya satım alım işlem, işlemlerimize geçiyoruz. Al baba al al. Al baba al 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 al. Hey maşallah. Kaç zümrütü geldi ya. Bende çubuk kaldı mı? Yok, çubuk bitti, on altı zümrüt. Yok bunda hey kalmamış. Zümrüt kalmadı. Tamam, on altı zümrüt güzel bir zümrüt bütçesidir. Arbalet falan var. Neyse ben bunun etrafını kapatsam. Bu biraz daha böyle dursun. Nasıl oldu ya bu bölümümüz, bu bölümümüz? Artık bölümlerimizi biraz uzatsam. Her zaman on dakika oluyordu. Bu sefer on beş dakika. beş dakika biraz daha fazla oldu. Neden? Çünkü yollayamıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum neden yollamıyorum. Yollayamıyorum. Yollayabilseydim yemin ederim yani yollardım ben. Ben uzun video sevmiyor muyum ya? Ben bal gibi uzun video istiyorum at-, atmayı ama atamıyorum işte. Ama şu güzel değil mi? Şuralarda falan buradan böyle su koydum bunlar, bunlar için. Ee, şimdi bunlar niye burada bu kamışlar? Ee, ana anayasayı yani anayasayı kurmak için e, kamışa ihtiyacım vardı. Ben bir de kamış getirdim. Buraya ektim. Bir dakika, bunun üzerinde şöyle zıplayalım. Bir, bu iki lan, zıplanan iki.
Lan üç dört. Tamam, güzel oldu. Şunları ekelim, ikelim diyecektim. Lan gitme, dur dur. Ha, güzel. Aslında şurada güzel bir mekanizma yapabilirdim ama yapmamışım. Ben de neden yapmadığımı bilmiyorum ha. Yani bazı eşyalar var, yapmadık onu hala onları. Neyse. İnelim şöyle. Şunlar güzel. Şunlar ne diyeceksiniz, altında su var. Açmak istemiyorum. Meşaleler kırılıyor. Şöyle üç tane oldu. Güzel. Buralar komple olacak. İki ev var. Bu pro oyuncunun evi. Pro oyuncunun da gelmesini istiyorsanız videolarımıza gelecek. Bu arada katılacak. Bu da pro, pro oyuncunun evi. Benim yemeğim nerede ya? Bir dakika lan, ben yemeğimi nereye koydum lan? Bitmedi. Benim yemeğim bitmedi arkadaşlar. Harbi bitmedi. Oh. Nerede oğlum? Ha, burada dokuz tane et. Bu arada kameraya neden bakmıyorum? Ee, ekrana bakıyorum. O yüzden şu demirlerimiz komple bitti mi? Demirlerimiz güzel. Para birimi e, şey olacak arkadaşlar. Zümrüt, elmas, netherite. Bir de o netherite külçesi. Bu netherite bloğu var ya, bu şey. Nasıl dersiniz? Netherite madeni. Onlar olacak. Demir ve altın olmayacak arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum, bir elmasın değeri kırk beş, kırk beş zümrüt. Yani bir zümrütün bir zümrüt, yani kırk beş zümrüt şey yapıyor arkadaşlar. Bir elmas yapıyor. Sen de mesela, mesela bende şimdiye kadar beş tane elmas var. beş çarpı kırk beş yirmi beş oraya koysan. Arkadaşlar matematiğim şimdi burada yetmiyor. Neyse. Bir dakika. Matematiğimi şimdi burada yetireceğim. beş çarpı beş yirmi beş, beş oraya, iki oraya. beş çarpı o iki yüz arkadaşlar kaç yapıyor ya? iki yüz iki yüz iki yüz kırk beş galiba. Yani iki yüz kırk beş zümrüt yapıyor. Yani bende şu anda iki yüz kırk beş zümrüt var arkadaşlar. Mesela, mesela misal. Neyse. Şöyle kumandamızı şöyle şuraya bırakalım. Dur bir dakika, evin içine gireyim. Bitirişi yapayım. Bir videonun da daha sonuna geldik. Bu videoda ne yaptım bilmiyorum. Ama başka videolarımızda arkadaşlar, önümüzdeki videolarda yemin ederim yani bayağı bir gelişme pasına gireceğiz. Yusuf ben takımlaşmalar olacak, şey hepsi olacak arkadaşlar. Hepsi olacak. Ee, şimdi size bir yer göstermek istiyorum.